Şu an Ereğli'de trafik sıkışıklığının en büyük nedenlerinden biri olan Devrek yol ayrımı kavşağındayız. Burayı
Tarihin tıkayan tek köprü bu köprü.
evet,
Bu ne ya? Her gün her gün her gün her gün.
takdir kamuoyunun akıllı kavşak olarak yaptırıldı ama akıllara zarar kavşak olarak devam ediyor. Bakın her bir taraftan gelen yollar araçlar ne kadar tıkandığını Ereğli'de araç kullanan herkes biliyor. Şöyle çekelim. Evet. Her taraftan olduğu gibi trafik sıkışmış durumda. Bütün kollardan Gülüç tarafına giden yolda aynı şekilde. Zonguldak tarafına giden yolda aynı şekilde ve şu an Erdemir'in çıkış saatinde değiliz. Yani en yoğun bu kavşağın olduğu dönemde değiliz. Geldiğimiz nokta bu. Burası kazaya son derece açık, tehlikeli bir ortam oluşturuyor. Şuradaki trafik polisi arkadaşları görev yapmasa daha da burası keşmekeş bir hal alacak. Saat 17:50. Şu an Erdemir çıkış saatinde geçmiş durumdayız. 4.30'da çıkıyor buradan araçlar. Bu kavşaktaki sıkıntıyla ilgili karayollarına soru önergesi verdik. Burası Ereğli'ye yetmiyor. Burası akıllı bir kavşak değil. Burası akıllara zarar bir kavşak dedik. Buraya el atılması gerekiyor. Buraya müdahale edilmesi gerekiyor dedik. Fakat bakanlıktan gelen yanıtta burası iş gören bir kavşaktır. Yeterlidir. Burada bir trafik sıkışıklığı yoktur. Yanıtını almış durumdayız. Burada özellikle Zonguldak istikametine doğru devlet hastanesi yapıldıktan sonra ciddi bir trafik sıkışıklığı söz konusu. Hem Zonguldak tarafına gidiş hem Zonguldak'tan tarafına geliş de bu kavşaktan yukarıya alınmalı, yukarıdaki yola bağlanmalı ve buradan bir şekilde karşıya geçişi kolaylaştırmak zorundayız. Yoksa Ereğli'deki trafik probleminin en önemli sıkıntılı noktalarından birisi burası. Burası bu şekilde gangren olmuş bir yara olarak durmaya devam edecek. Ereğli gibi bir şehre bu kadar önemli bir kavşağa bu yapı yakışmıyor. Eksik yapılmıştır. Zonguldak tarafına da yukarıdan bağlantılar sağlanmalı. Hem İstanbul tarafından geliş hem Zonguldak tarafına gidiş gelişte ciddi sıkıntılar var. Çarşı bağlantısı da bu nedenle iyicene tıkanıyor. Bir an önce buraya çözüm bulunmalı ve bu kavşak gerçekten akıllı kavşak haline getirilmeli.